Saraylarda yaşayıp Halime Sultan olmayı değil, obanın kızı olmayı istedin.
Seninle olduğum her yer benim sarayım. Ben yalnız senin gönlünün sultanıyım Ertuğrul Bey'im. Oğuz obası da yuvamızdır.
Obamın kızı olmayı istersin lakin günü geldiğinde benimle birlikte bu obadan gitmeyi de göze almalısın.
Seninle dünyanın öbür ucuna da olsa giderim. Neden diye de sormam. Lakin neden obanı bırakıp gittiğini de bilirim. Bu yüzden tasalanırım zaten.
Babamın vasiyetini, beyimin emrini çiğnersem bu obada kalıp onun yüzüne bakamam.
Çiğneyecek misin?
Bana da sevdiğimle bu obadan gitmek düşer.